Birine hayır deyip kendini suçlu hissettiğin oldu mu? Sanki senin mutluluğun ikinci planda, onların üzüntüsü hep daha önemli gibi. Belki de bu durum senin elinde değildir. Belki birileri seni suçluluk duygusuyla kontrol ediyor. Ya da başka bir deyişle guilt tripping. Bu videoda sana karanlık psikolojiden bir örnek daha göstereceğim. Manipülasyon serimizin ikinci bölüm ikinci kısmına hoş geldin. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. Bu serilerin devamı olabildiğince hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Ve daha nice video konuları, video içerikleri hepsi seninle olacak. O zaman guilt tripping, yani suçluluk manipülasyonu. Karşındaki kişinin senin vicdanını kullanarak seni kontrol etme yöntemi. Psikolojide bu duygusal şantajın bir formu sayılır. Özellikle F O G tekniği diye bilinen bir çerçeve vardır. Fear, Obligation, Guilt. Yani korku, zorunluluk ve suçluluk duygusu. Manipülatör bu üç duyguyu kullanarak seni kendi istediği davranışlara yönlendirir. Nöropsikolojiye göre suçluluk duygusu beynin ön singulat korteksi ve amigdala bölgeleriyle ilişkilidir. Yani vicdanını çalıştıran mekanizma aslında bir alarm sistemi gibidir. Karşıdaki manipülatör ise bu alarm sistemini sahte bir yangın gibi sürekli tetikler. Sen kendini borçlu hissedersin. Ama aslında ortada gerçek bir borç yoktur. Araştırmalar gösteriyor ki suçluluk duygusu insanın sosyal uyum sağlama ihtiyacının en güçlü tetikleyicisidir. iki bin on dörtte yapılan bir sosyal psikoloji deneyinde katılımcıların yüzde yetmişi kendilerini suçlu hissettiklerinde istemedikleri bir görevi kabul ettiler. Yani suçluluk manipülasyonun en güvenilir yakıtı. Uzun vadede bu manipülasyon kişinin beyninde adeta bir otomatik suçluluk devresi kurar. Buna psikolojide internalized critic, yani içselleştirilmiş eleştirmen denir. Artık karşında kimse olmasa bile kendi kendini suçlamaya başlarsın. İşte bu da depresyon ve kaygı bozukluklarının en önemli nedenlerinden biridir. Bunu örneklerle pekiştirmek istersek size şöyle örnekler vereyim. Mesela annen sana şöyle diyebilir: Ben sana hayatımı adadım. Sen de benim istediğim üniversiteye gideceksin. Burada amaç senin geleceğini değil, kendi hayalini yaşatmak. Ya da bir sevgili şöyle diyebilir: Beni terk edersen asla kimse beni sevmez. Daha kendime bir şeyler yaparım. Aşkı özgür bırakmak yerine zincir gibi kullanır. İş yerinde patronun şunu dediğinde kulağa tanıdık gelebilir mesela. Ekibinde en çok güvendiğim sensin. Herkes gidebilir ama sen kalırsın. Bu bir övgü değil. Tüm yükü senin omuzlarına bırakmak için kurulmuş bir tuzak aslında. İşte guilt tripping tam da bu oluyor. Sen iyi bir insansın diye başlar ve seni kendi hayatını yaşamayan, sürekli borç ödeyen birine çevirir.